Lütfen. Ha, sen dökeceksin. Ben dökmeyeyim. Yavaş dök ama, tamam mı? Yavaş dök. Masaya döküldü kızım.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
That's Evet, that's
Taştı. Daha güzel. Güzel dök, tamam mı? Herkese merhaba. Yeni bir günümüze ve yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Biz evdeyiz. Kahvaltımızı yaptık. İşte böyle tam böyle keyif saatine denk geldi açılışımız.
Anne
Ee, çocuklar kahvaltısını yaptı. Biz kahvaltımızı yaptık. Evimizi toparladık. Böyle tam keyif zamanındayız. Ee, uzun zamandır video <laughs> koymuyordum. Şimdi bu bir haftayı falan geçmiş bile olmuş oldu. Yani bir haftadır bir video, bir haftaya geçik bir zamandır video koymuyordum. Neden? Çünkü hayatımda köklü değişiklikler yap- yapmaya başladım. Zaten bu koronavirüs çıktıktan <laughs> sonra, evde kaldıktan sonra birçok kişi kendiyle ilgili farklı kararlar aldı. Ben de öyle oldu. Benim de öyle oldu. Ufak ufak hayatımda değişiklikler yapmaya başladım. Ee, gerek evimle alakalı, gerek benim ruhsal durumumla alakalı, gerek çocuklarıma olan tutumumla alakalı, gerek e, eşimle aramdaki durumla alakalı, durumlarla alakalı.
One, two, two, two.
Soğuk mu? Tek e, değiştirmediğim şey bu dönemde <laughs> çevrem. O da zaten çok böyle çok geniş bir çevrem yok. Siz de görmüşsünüzdür. Ee, çok geniş bir çevreye de ihtiyacım yok. Ee, etrafımda olan arkadaşlarım, dostlarım zaten benim aynı zamanda akrabalarım, kuzenlerim. Ee, akrabalık bağım bir şekilde bir yerden akrabalık bağım olan insanlarla görüşüyorum. Onun dışında çok yabancılarla görüşmüyorum. Tabii ki yabancılardan da, yani öyle yabancılar deyince de öyle şey oluyor. Tabii ki e, dostlarım var. Çok sevdiğim iki tane dostum var. Akrabalık bağım yok ama onun dışında dediğim gibi çevremin tamamı zaten akrabalarımdan oluştuğu için ve bundan da çok mutlu olduğum için, kuzenlerim benim aynı zamanda çok yakın arkadaşlarım olduğu için e, sadece çevremi değiştirmedim. Onun dışında birçok şeyi değiştirdim.
Anne, B.
Anne,
Evet anneciğim, kapat kapıyı. Kapat içeri, sesimiz gitmesin. Evet.
Anne.
Ee, aslında videolarımın biraz konseptini de değiştireceğim ama onu biraz böyle e, arkaya ittirdim. Çünkü değiştirmem ve yani yenilemem gereken kendimle alakalı başka şeyler var. Bununla ilgili de tamamen böyle özümsediğimde tam anlamıyla tabii ki e, özümsedim, kabullendim, e, kendimce kendime göre uyarladım ama şimdi burada bahsetmek için biraz erken olduğundan dolayı çok bahsetmeyeceğim. Ee, bu kadar. Sonra bununla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Ee, dönüşümümü tamamladıktan sonra. Dönüşümümü hiçbir zaman için tabii ki tamamlamayacağım. Ee, ömrüm yettiğince, bana bu durum mantıklı geldiğince dönüşümüm hala devam ediyor olacak. Ama bir kısımda tamamen hani böyle yolumu tam çizdim, bu yolda ilerliyorum dediğim zaman da zaten size anlatacağım. Açıklayacağım.
Değil mi?
Oo, köfte mi yapıyorsun? Güzel. Şimdi bir de çorba yapalım. Köfte çorbası.
Evet. Oo, coba.
Fantastiko. Değil mi? Fantastik. Ekstra. Oluyor. Bu derecede.
Tamam.
Şimdi kek yapalım.
Evet.
Kekimiz yok.
Evet.
Hadi gidip kek alalım.
Ama gidelim.
Koş. Dur. Geniş bir tabak alalım hadi.
Tamam.
Sen onları oraya bırak, ben geliyorum. Duru.
Ha.
Şu kekimizi şu.
Dada.
Gel.
Bam. Dedim.
Hmm.
E, ba.
Pişiyor. <laughs> Aferin.
Benim mama.
Bak bir de ben ne aldım. Bak.
Aa. One, two, three,
Al.
Attım.
Evet. Güzel pişti.
İşte, işte.
Dur, tepsi verir misin?
Tamam. Verdim.
No, no.
Misafirlerimiz gelince çok sevindik. Dı dı. Dı dı.
What the?
Evet.
No, no.
Evet. Sonra bunu. Hadi bunu da tabağa koyalım.
No. No, no. No, anne ba, anne ba, dos, de, ne.
Bak tam tersini yap. Böyle yap. Bastır şimdi. Bak gördün mü?
Aman, anam, aman. Anne, anne. Anne, dos, de, a, a.
Buradayım.
Olmuyor mu? Zaten köfte öyle yapılmaz. Önce böyle elinle onu böyle yoğuracaksın. Böyle yoğur böyle elinle.
Anne, doste.
Sonra böyle yapacaksın.
Anne, doste.
Köfte. Bak böyle. Böyle yap. Heh, evet. Bak. Bak şimdi. Hı? Al sana köfte.
Anne, no, anne.
Köfte.
Aa, da, de, de, de.
<laughs> Patates.
Anne, ba, da, de, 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 de.
Yok artık. Yok artık. Yok artık.
De.
Yok. Yok artık gerçekten.
Ham.
Yapacağım.
Tamam.
Bu Duru'nun şaka yaptım. Al Duru. Benim kurabiyemde ne olacak biliyor musun?
Hı.
Bu. En zoru. Şimdi yıldız kurabiye.
Nam, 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 nam. Gitti. Gitti.
Doydum diyor. <laughs> Doydum bitti.
Al. Allah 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 Allah.
Aa!
Allah yardım edin. Hı. Aa, babam da gelsi, geldiyse onu da bir kurabiye yapacağım. <laughs> Gittiyse yapmam.
O ne? Çıkarma tekniği mi?
Hı hı.
Anne, bak, dede. Dede. Mama, dede.
Ya iş böyle gerçek bıçaklara kadar döndü.
Ay yeni gel.
Ay.
Şimdi şöyle.
Halen daha çocuklarla burada kinetik kum oynuyoruz. Yani bugün sakin geçiyor zaten.
E annenin, e
Saat kaç onu da bilmiyorum.
Anne bak üstten,
annenin.
Evet.
anne bak üstten kestim.
Sen mi kesin? Ee, olabildiğince böyle hani havada, açık havada olalım diye balkonda zaman geçiyor.
Le E anne, le le le.
Dün de böyle bütün gün balkonda oyun oynadık. Evet. Duru krep yapıyor. İşte Yiğit balık yapıyor. Ben patates kesiyorum. Öyle oynuyoruz evcilik.
Anne ben patatesi geçtim.
Yiğit patatesi geçti. Yiğit biraz sıcaklandı zaten. Üstünü falan çıkardı.
Ma.
Duru kuş da aynı şekilde. Öyle.
Aa balon parçalandı.
Şu an buradayız.
Anne.
Heh.
Acı.
Acı değil aşkım. Geçen gün e, Murat şey yapmıştı. Pizza almıştı. Çok fazla almış. Biz de yiyememiştik Yiğit'le.
Anne, ayı.
Bütün pizza vardı. İki tane. Onları buzluğa koydum. Şimdi Yiğit pizza istedi.
Anne, ayı, bak. Baby.
Mavi. Kız mavi yemek olur mu hiç? Neyse fırında ısıttım bir tanesini. Şimdi çocuklar onları yiyor. Bir tane de burada var. Öğle yemeğimiz. Bunu da kendimize ısıtıyorum. Öğle yemeğimiz böyle olacak.
Anne, ayı.
Çocuklar. Tamam aşkım. Duru çok sevmedi. Üzerinde mısır var ya. Mısırsız olacak Duru'ya değil mi?
Anne, bak.
Ha.
Acı, nona.
Ha tamam. Bir de Rafadan Tayfa seyrediyorsunuz değil mi? Rafadan Tayfa eşliğinde pizza geldik. Ha, bu arada ben ne yaptım biliyor musunuz? Şöyle bir kırk beş dakika falan, yarım saat gittim içeride dinlendim, uyudum. O yüzden böyle biraz uykulu olabilirim şu anda. Ee, akşam yemeğine geçeceğiz çünkü saat altı oldu. Her zamanki gibi çok sık yapıyorum. Yani Yiğit de çok seviyor diye köfte yapacağım. Kıymamı zaten çıkarmıştım. Kıymaları da bu şekilde e, sakladım. Daha önce bahsettim mi bilmiyorum. Böyle tek kullanımlık plastik kaplarda saklıyorum. Kıymamı çıkardım. Soğanımı, sarımsağımı. Bunun içinde yeşilliklerim var. E, maydanozumu, yumurtamı. Şimdi e, tuzum burada zaten. Tuz. Karabiber galiba bitmişti. Paketli olması lazım. Öncelikle bakayım. Heh, biraz kimyon. Karabiberimiz. Evet. Şimdi karabiber. Karabi, em, karabiberlim kırılmıştı. E, çıkamıyorum ya çok dışarıya. İstediğim yerden de alamadım. Yani şey, şunları almıştım ben.
Böyle kullanıyorum. Ee, Teddy'den aldım, almıştım bunları. Bunu siyah kapaklısını, bu mesela gri gibi, beyazı tuz için, grisi kırmızı biber için, e, siyahını da karabiber için kullanıyordum ama siyahı kırıldı. Bu da çok güzel, çok kullanışlı. Çünkü burası cam, burası plastik. Yani ben burası metal olanı falan da çok kullandım. Dikkat et anneciğim kabloya. Bu paslanmıyor. Paslanmadığı için de daha sağlıklı, uzun sürede kullanabiliyorsunuz. Hem de burası da cam. Kasemi de alayım. Şimdi bunları ee, soğanımı blenderdan geçireceğim. Artık blenderımı kullanıyorum. Normalde elimde kesiyordum ya. Ya blenderım var benim. Niye kullanmıyorum? Kullanmazsam çünkü elden çıkaracağım. Ee, elden çıkarmak da istemiyorum. Evde bir blender olsun istiyorum. E, olduğu zaman da öyle yatsın istemiyorum yani. Kullanmak istiyorum. Ee, belki maydanozu bile blenderdan geçirebilirim. Bilmiyorum. Karavanda çıkmak istedim. Köfteleri yaptık, hazırladık, dolaba koyduk. Şimdi makarna yapacağız, patates kızartacağız. Sonra köfteleri kızartacağız. Evet, patates orada değil mi? Sonra yiyeceğiz. Ham ham ham. Ham. Sonra nasıl düştün ya? Ağladın mı? Hı hı.
Ha, Yiğit telefonu aldı, araba yarışı mı oynuyordu?
Ha.
Sen de onun yanına mı gitmek istedin?
Ha.
Beni izle, beni izlemek istedi oyunda.
Canın acıdı mı? Ha, e sen de çıksaydın yataktan. O gelemiyorsa.
Anne bak.
E ben ben birlikte çıkıyorduk. Ben ona korkma ben senin yanında derken o da tamam dedi, bir anda düştü ağladı.
Ha. Peki Duru sen baban mı var? Baban mı geldi yanına? Ne yaptı baba?
Hayır, babam benim yatağımda uyuyordu.
Ha.
O zaman oldu olay.
Hmm.
Anne bak.
Ne yapıyorsun öyle?
Anne bak. Düştüm.
Ha, evet.
Bak. Lol.
<gasps> Öyle mi düştü? Bam diye.
Bir de bu devrildi. Bak bir de bunun şurasında durmuştu.
Gerçek.
O da dengede duramadı. Sonra düştü işte. Hani bak, hani bak
Hmm, kaldır.
Anne bak.
nasıl duracak?
Tamam bir daha yapma. Ses oluyor anneciğim.
Anne bak.
Ha.
Düştüm.
Ha.
Bak. Lol. Bak.
Aman bir daha düşme sakın. Çok yaşa.
Anne bak. Lol.
Sildim.
Anne bak.
Ha.
Lol. Bak.
Ha. Nasıl?
Bak. Lol.
Ha.
Hayır anne, ben saklıyorum.
Ama olmaz.
Anne bak.
Saklamıyorum.
Bak.
Ha.
Lol. Bak.
Ha.
Bum.
<gasps> Bom, bom diye düşmüştür o.
Evet.
Hadi.
Hatta yer çatladı.
Yok artık.
Hayır, o lafın gelişiydi.
Anne bak. Anne bak. Bak.
<laughs> Lafın gelişi ne demek?
Lol. Anne bak bak. Bam.
Hmm, lafın gelişi ne demek?
Anne bak.
İşte.
Bak. Anne bak.
Öylesine. Öylesine mi?
Anne bak. Baba.
Heh.
Ya ya.
Evet.
Lol. Ya bak. Da de.
Evet.
Ne. O. Da de.
Evet.
Se. I.
Sonra baban gelip sana kızım kızım ağlama dedi mi?
Aa, anne böyle yapamam.
Kızım kızım ağlama dedi mi?
Ha ha. S. H. H. Ya ya. S.
Hı hı.
H. H. Ya ya.
Baba.
Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda bir çiftlikte adı Möcük olan yaşlı bir inek yaşarmış. Möcük gün boyu otlar, insanlara süt verir, sonra da en sevdiği şeyi yaparmış. Şarkı söylermiş. Möcük bir gün yine şarkı söylemeye başlamış. Mö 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 mö. Çiftliğin sahibi gelmiş ve gülmeye başlamış.
Anne bak. Anne.
<laughs>
Anne. Anne bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ki masalı okurken aklın şarkıya gitti.
Evet. Çiftliğin sahibi gelmiş ve gülmeye başlamış. <laughs> Yine şarkı mı söylüyorsun? İneksin sen, kuş değil. İnekler şarkı söylemez. Möcük bunu duyduğunda çok üzülmüş.
Uyudular. Ben bu tripoda iyi alıştım ha. Elimde tutmuyorum ya, iyi oluyor yani. Elimde tutmadığım için kamerayı. Ee, yattılar uyudular. Yalnız ben şeyleri, patatesi, köfteyi falan çekecektim. O kadar böyle karnımız acıkmış ve hurra diye yemeğin üzerine çullandık ki onları çekmeye vaktim kalmadı. Yani yerken, sunum böyle tabağa koyarken falan çekecektim. Çocuklar böyle bir kargaşa oldu bir anda. O yüzden hiçbir şey <laughs> çekemedim. Ve daha sonra toplama kısmında da aynı şekilde haralı gürültülü. Hem yatma saatleri biraz gecikti. Hem de işte böyle buraları toplarken falan çok böyle şeydi. Kar-, karmaşık oldu. Onu da çekemedim. Karanlıkta sohbet etme falan bayağı bir yatma saatleri gecikti o yüzden. Neyse uyudular. Ben de şimdi çay koyacağım kendime. Benim günüm bitti. Bu arada bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Böyle bir sıcak geliyor, bir soğuk geliyor. Bugünlük de benden bu kadar. Ee, şimdi ben bunu yükleyip montajlayıp inşallah yayına koyacağım. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım severek izlemişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.